Herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Yine iç motivasyonu işleyeceğiz. Bu sefer Özgür Bolat'tan işleyeceğim ama. Özgür Bolat'ın modellerinden, daha doğrusu araştırmalarından, kitabından, Beni Ödülle Cezalandırma kitabından. Beni Ödülle Cezalandırma kitabı da şunu anlatıyor zaten tamamıyla. Ee, ödülle ve cezalandırmayla motive olunma, e, pardon, o, motive olmanın ne kadar e, sıkıntılı olduğunu, ne kadar başarısız olduğunu, e, insanların aslında başka iç motivasyonlarının olduğunu, bir hayvanı böyle eğitilebileceğini, çünkü bu ödüllendirme ve cezalandırma öğrenme dersinde de anlatacağım zaten bunu. Ee, behaviorist dediğimiz davranışçı psikologlar bin dokuz yüz otuz, bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz yetmişli yıllar arasında Skinner mesela deneyi var. Ee, işte laboratuvar ortamında fareler ya da sıçanlar, ne bileyim böyle değişik hayvanlarla, e, kuşlarla yaptıkları deneyler sonucunda bu modelleri geliştiriyorlar. Ama insanların öğrenme sistemi çok daha karmaşık. Yani ödülle, cezayla, övgüyle, ne bileyim rekabetle e, motive olmanın ne kadar sıkıntılı olduğunu anlatıyor kitap. Bence kitabı okuyun, çok güzel. Ya da videolarını da izleyebilirsiniz Özgür, Özgür Bolat'ın. Özetle iç motivasyon dört tanedir. Gelişim bizi motive eder. İç, iç motivasyon olarak. Gelişmek de şu olur. Neden çocuklar sürekli oyun oynuyorlar? Çünkü gelişim ihtiyaçlarını gideriyorlar oyunlarda. Birinci level, ikinci level. Eğitim sisteminde bu yok ama herkes aynı, e, aynı fabrikaya girdiği için, yani aynı e, işlemcinin içerisine sokulduğu için herkese aynı düzeymiş gibi eğitim veriliyor. Halbuki verilmemesi lazım. Böyle olunca becerisi yüksek olan sıkılıyor. Becerisi az olan strese giriyor ve endişeye giriyor sürekli. Ama oyunlarda level birden başlıyorsun ve geliştikçe level iki, level üç, level dört, level beş oyun gitgide zorlaşıyor ve sürekli gelişiyorsun aslında. Zaten gelişmeye de e, doğal bir iş, şeyin var. E, yatkınlığın var. Nöroplastisite ile ilişkili. Yani beynin buna aç gelişmeye. Zaten geliştiğin zaman beyninde dopamin salgılıyor. Yani gelişmek e, mutlu ediyor aslında. Beynini doğal e, mutlu eden şeylerden biri. İkincisi keşfetme, araştırma, yani araştırma davranışı. Bunu da e, bir tane adam, Turner miydi adamın adı? Tam adını söylerim. Şeylerde, sıçanlarda yaptığı bir deneyde keşfediyor ve de bilişsel psikolojinin de babası kabul edilen bir kişi. Şöyle bir model geliştiriyor ya da neo behaviorist diye geçiyor. Yani yeni behavior, e, davranışçı. E, adamın adını hatırlayamadım da adamın adını yazarım açıklamaya. Şey diyor adam, ya daha doğrusu kanıtlıyor. Çok güzel bir grafik var. E, grafiği çizelim mi? Evet, çizelim. Şöyle çizelim. E, bir saniye.
Evet. Şöyle bir grafik çizeyim. Konuyla çok ilişkili bir grafik. İç motivasyonla. Şimdi e, ödülle ödülle ödül diyorum. Ödülle olan pembe gösterelim. Pembe. Şimdi normal bir de diyelim normal. Normal de pembeyle çizim. Normal, hatta yeşille çizim normali. Diğerlerine maviyle çizerim. Normal yeşille. Makaleyi bulursam atacağım sana. Çok güzel bir makale. Bize de işte Esra Hoca anlatmıştı bunu. Ee, psikoloji bölümünde hocamız. Hafıza çalışıyor. Odaklasa güzel olacak. Niye odaklamadın? Bir saniye. Neyse odaklar ya, ben çizeyim. Şimdi şöyle. Tam e, mantığını olayını anlatayım. Büyük ihtimalle değerler ve şekil birazcık dandik olacak. Şimdi ödüllü olduğu zaman şöyle bir şey oluyor ödüllünün grafiği. Ama buradan sonra hemen hemen böyle gidiyor. Yani biraz daha belki iniyor. İşte bu kadar geliyor. Tamam mı? Bu ödüllü. Bu normal, hiç ödül verilmeden işte şu kadar falan gelmiş. Hatta e, normal e, aynen hemen hemen böyle. Yani yine hiçbir ödül verilmiyor yani. Daha sonra normal olana, yani ödülsüz olana, e, yani kendisi keşfediyor aslında bu fare deney, e, deneyi. Yani e, doğal bir yeteneğimiz var aslında. İçimizden gelen bir keşfetme dürtümüz var. Mesela şöyle bu geliyor geliyor geliyor. Daha doğrusu şöyle işte yani hemen hemen bu seviye gelmiyor da şurada kesişiyorlar. Birazcık yamuk çizdim ya. Şu şöyle gelsin, tamam mı? Tam tam şeyi atacağım. Şurada kesişiyorlar. Tamam, bu buradan sonra bayağı bir gidiyor hızlı bir şekilde. Çok hızlı bir şekilde. Şurada tıkanıyor ama. Bu böyle oldu. Bu yeşilin burası yok. Pardon, şuralar iptal. Tamam, burada ikisi aynı oldu. Sonra buradan sonra bu böyle gidiyor. Normalde hiçbir şey vermeyince burada kalıyor. Bu da on birinci gün tabii ki. on birinci gün yazalım. on birinci gün. on birinci günde normal olan, e, şeye, e, sıçana ödül veriliyor. Yani onaylanıyor mesela. Ya da işte, e, bir yemek veriyor. Yani gerçek insana uyarlarsak onaylanma gibi mesela. E, şunu test etmek için e, daha hızlı öğrenebilecek mi? Ve nasıl oluyor biliyor musunuz? Şöyle bir şey oluyor. Bu gelişim diyelim. Gelişim. Gelişim sıfırdan yüze kadar. Bak nereye kadar geliyor. İç motivasyon bu kadar etkili. Yani normalde hiç yemek vermiyor, vermiyor, vermiyor. Tamam mı? Hemen hemen aynı performansa gidiyor. Ödülle verdiğin zaman biraz daha gidiyor. Ödül burada tıkanıyor ama işte neyse bu kadar bile gelmiyor hatta. Tam metni aç, şey yaparım. Şurada bir yerde duruyor. Böyle gidiyor. Tamam, daha fazla ilerleyemiyor ama e, normal gidene on birinci günde ödül verdiğin zaman bak deli gibi aşağı inmiş oluyor. Buradan şu sonuca varıyorlar. Sonuç sonuç keşif dürtüsü Artı beyin haritası, mind map. Beyninde haritalamış yani bu hayvan. Ve yani aşırı hızlanıyor bir süre sonra. Yani o labirenti beyninde haritalandırıyor ve buradan da deklaratif hafızayı keşfediyor. Yani hayvanlarda da olduğu ortaya çıkıyor. Daha doğrusu tanım değişiyor yani. Deklaratif hafıza şu demek. E, söyleyebildiğin, yani kelimeye gelen bilgiler demek. Yani okulda öğrendiğim bilgiler, yani anılarım mesela. E, hayvanlar konuşamadığı için böyle bir belleği normalde olmaması lazım mantıken. Onun için tanım değişiyor. Tanım ne oluyor? Beyninde bir map olması lazım. Bir reprezentasyon. Yani beyninde bir bu simgelerle, imgelerle e, reprezent edilecek olması gerektiği savunuluyor. Ve buradan da iç motivasyon çıkıyor işte. İç motivasyon grafiği. Yani intuitif olarak, yani içgüdüsel olarak bu hayvan bak buraya kadar öğreniyor. Ve de yani bir kere ödül veriyorsun, buraya kadar inmesinin temel sebebi iç motivasyon, keşif dürtüsü, keşif isteği. Yani beyninde aslında bu haritalandırıyor orayı. Yani aslında e, beklentinden çok daha fazlası e, iç motivasyon için var. Ama biz maalesef sürekli eğitim sisteminde işte sürekli ödülle, işte e, karneyle, notla, yani başarı, performans şurada bile, buralara bile inmiyor. Bak, ama işte bu hayvanın iç motivasyonuyla gelişerek, yani sürekli keşfederek ve gelişerek bak ne kadar hızlı iniyor. Çok radikal bir şey ya. Çok dehşet bir iniş yani. Çok e, ivme, ivme kazanarak oluyor yani bu. Ya dehşet bir buluş zaten. Bilişsel psikolojinin dediğim gibi başlangıcı böyle oluyor. Şimdi devam edelim. Ne dedik? Gelişim en önemli e, şeylerden biri. Gelişim Mindset'i diye bir Growth Mindset diye bir kitap var. O da bunu anlatıyor. İşte şey diyor, bazı çocuklar diyor, e, mesela puzzle verdiğimiz zaman diyor deneyde iki üç tane çözünce bırakıyor diyor. Bazıları ise diyor üstüne gittikçe gidiyor, gittikçe gidiyor, zorlaştırdıkça zorlaştırıyor. Yani bundan da şuna geliyoruz. Ya yine eğitim sistemi eleştirilir. Eleştirmeyelim hadi. Ee, yani birinci sınıftaki bir çocuğun aslında e, üniversite düzeyi demeyeyim de lise düzeyinde bilgiyi alabilir, işleyebilecek bir kafa, kapasitesi var. Yani mesela yani e, bir tane adam vardı. Neydi adamın adı? E, William James de herhalde. William James olması lazım. Böyle dehşet bir adam yani. Ee, daha on yaşındayken üniversiteye falan gidiyor. Yani işleme kapasiten dehşet, gelişim e, gelişim imkanın, potansiyelin dehşet beyninin ya. Yani gerçekten dehşet. Deli gibi beyninde hücreler var, nöronlar var ve gelişime aç bunlar yani. Tamamen çalışmayla olabilecek bir şey ama gelişimde. Devam edelim. Şimdi ikinci e, keşfetme de dediğim gibi o işte mavi şey deneyinde de görüyorsun. E, labirent deneyinde de.
Üçüncüsü özerklik. Özerklik önemli. İşte özerklik yani kafasına buyruk gidebilme, impulsif olabilme. Dürtüsellik yani özel, yani rahat hareket edebilme. Bu da demokratik aileyle ilişkili. Dediğim gibi Özgür Bolat izlersen ve dinlersen ve kitabını okursan çok güzel bunları derinlemesine işliyor. Ee, karıncalarla ilgili bir şey anlatacaktım bir tane videoda. Sonunda unuttum anlatmayı. Şu karıncalarla ilgili. Karıncalar dediğim gibi normalde şöyle ilerliyorlar karıncalar. Ee, çok kısa bir mesafede. Mesela yemek burada ya. Kendisi de burada şöyle gidiyor. Ve tüm karıncalar bu yolu takip ediyor. Ama arada bazı değişik karıncalar var. Nasıl? Şöyle gidiyorlar onlar böyle böyle. Böyle sonra bu karıncaların hiperaktif olduğu ortaya çıkıyor. İşte buralarda falan. Böyle değişik değişik yollardan gidiyor. Bunlar kafasına buyruk takılıyor. Sonradan anlaşılıyor ki bu kafasına buyruk giden adamlar yeni yemekleri keşfediyorlar. Bu diğer karıncalar sadece bu yolda gidip gele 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 yemek işlemlerini, günlük hayatlık rutinlerini tamamlıyorlar yani. Bununla ilgili Aytuğ Akdoğan'ın yirmi dokuzuncu mu yirmi, on dokuzuncu mu on sekizinci videosunda şey anlatıyor. Ee, bir tane kuş hikayesinin üzerinden anlatıyor. Bir tane kitaptan anlatıyor. Yine aynı hikayeyi anlatıyor. Yani insanlar rutin içerisinde hayatlarının e, açılmıyorlar. Konfor alanları içerisinden çıkmıyorlar. İşte hiperaktivite, dürtüsellik bunu sağlıyor aslında. Yani bunun da buradan da şu sonucu çıkarıyorlar. E, evrimsel olarak hiperaktif olan e, canlılar aslında e, ile e, soyunu devam ettirmiş ve avcılık yapmış. Yani yeni bir şeyler keşfetmiş. Aynısı e, orijinal düşünen insanlarda ya da ne bileyim e, yenilik yapan insanlarda bu şekilde düşünen insanlar, farklı düşünebilen insanlar. İşte e, şey denilen şey işte inovasyon yapan kişiler. Evet, şimdi kitaptan bunu, bu özet. Ne diyor? En temel ihtiyaç gelişimdir diyor. Birey geliştikçe iç motivasyon artar. Yaptıkça motive olursun diyorum ya, geliştikçe motive olursun, yaptıkça motive olursun, motive oldukça da yaparsın. Yaptığı işten keyif alır. Bunun sonucunda kendi seviyelerin bir, biraz üzerinde iş yaparlar. Hatta çok çok üzerinde iş yapanlar da olur. Çünkü e, çok aptalca gerçekten yani. Yani yedinci sınıf yedi yaşında bir çocuğun kapasitesi çok çok daha yüksek. Ona verilen bu kadar aptalca bir eğitim olamaz. Ya da şöyle de yüksek. Hani olayı bir tek e, matematiksel, Türkçe falan becerisi olarak da düşünmek ki Özgür Bolat bunları da anlatıyor. Spora yatkınlığı olabilir. Sanata yatkınlığı olabilir. Farklı düşünüyor olabilir. Ne bileyim, yenilikçi düşünüyor olabilir. Felsefe düşünebilir. Anlatabildim mi? Ama herkesi aynı şeye sokma, cendereye sokma. Yine Einstein'ın sözüne geliyoruz. İşte fili de balığı da aynı yere çıkmasını istiyorlar.
Seviyelerin çok üzerinde zor iş yaparlarsa o işten keyif, keyif almaz, o işi bırakırlar. Seviyelerin çok altında kolay iş yaparlarsa sıkılırlar. Bu da benim şey grafiği işte. Benim grafiğim değil de öğrenmeyle ilişkili bir grafik. Kitapta da var o herhalde. Şu akış grafiği vardı ya. Şurası endişe. Göstereceğim bir saniye. Akış. İşte şurası kontrol. Burası relax. Ee, şöyle diyelim. Şöyle. Burası da sıkılma. Şu vardı ya grafik. Şurası beceri. Çok dandik oldu, bir saniye bir daha çizeyim. Beceri. Zorluk. Bu beceri zorluk grafiğinde işte e, becerisi şurada çocuğun. Zorluk düşük olduğu zaman sıkılıyor. E, çok yüksek olduğu zaman endişe oluyor. Endişeye giriyor. E, eşit olduğu zaman işte akışa girebiliyor. E, becerisi yüksek olursa sakinleşiyor. Burada da çok relax oluyor. Burada kontrol edebilir halde. Burada akışa girmiş vaziyette. İşte heh, tam da onu anlatıyor zaten bak. Zor iş yaparsa keyif almaz, o işi bırakır. Seviyelerin çok altında sıkılır ve yine o işi bırakır. Kendi seviyesiyle yapılan iş örtüşürse çocuk akış alanına girer. Yani akış alanına sen de girebilirsin. Yeni mesela bir enstrüman, yeni bir şeyle uğraştığın zaman sürekli akışa girmiş olacaksın. Yani e, onunla e, onu yapabilir düzeydesin. Hani zorluk bu, bu kadar gösteriyorum da zorluk. Ya aslında akış şu alan, akış komple. Yani birinci levelden başlaman olaya işte bunu sağlıyor. Birinci levelin zorluğu burada çünkü. Senin becerin çok fazla, çok hızlı bir şekilde artabiliyor. yirmi saat kuralı var bununla ilgili. İşte şöyle, burası akış. Şu kısım akış. Hadi morla yapayım onu da. Şu kısım akış alanı. Akışa giriyorsun. Dediğim gibi yeni bir şey yaptığın zaman e, kendiniz seviyende olan şeylerle uğraştığında bu sağlanıyor. Akış alanına girer ve o işten keyif alır. Zaten akıştan memnun oluruz. Akış bizi tatmin eder. Ee, ana gelmek de budur aslında. Akışa girmek ana girmektir. İşte gelişim ihtiyacını karşılayamayan hayatta, gerçek hayatta çocuk bilgisayara yönelir. Çünkü oyunlarda çocuk seviye atlayarak gelişim ihtiyacını karşılar. Tam başta söylediğim olay. Ailesiyle ilişkisi, ilişki ihtiyacı da var. İlişki ihtiyacını yazdım mı bir saniye? İlişki kurma yazmışım. Evet. İlişki ihtiyacını karşılayamazsa yine bilgisayara yönelir. Çünkü orada arkadaşları var. Orada şeyler. İlişki ihtiyacı da çok önemli. Yetişkinlerde de farklı değildir. Kendisini geliştiren daha mutlu olur. İleriki düzeylerde daha fazla para kazanır ve de. Ödül gelişim ihtiyacını karşılayamadığı için iç motivasyonu arttırmaz. Yani ödülün ne kadar zararlı olduğunu anlatıyor.
Gelişim ihtiyacını karşılamıyor çünkü ödül. Sadece ödülde, hatta ödül alacaksan eğer mesela şöyle düşün. E, sonunda mesela e, yüz lira para alacaksın. Sen e, birinci sınıf sorusu mu çözmek istersin? Üniversite sorusu mu çözmek istersin? Tabii ki birinci sınıf sorusu çözmek istersin. Yani ödül olduğu zaman, ki bunu da anlatıyor şeylerinde, videolarında. Tabii bu kadar basit değil de ben anlayasın diye bu şekilde söyledim. Ya ödül olduğu zaman bir tane deneyden bahsediyor. İşte çocuklar mesela basket atıyorlar belli bir mesafeden. Ee, başta ödül verilince çocuk ta dibine gidip oradan atıyor. Ee, ödül olduğu için yine sürekli oradan atıyor ödül alacağı için. Her ödül alacağını da oradan atıyor. Daha fazla da kendini geliştirmiyor. Bu aynısı sadece sınav için öğrenmektir. Sadece öğrenme işini sınavlara indirgemektir. Onun dışında hiçbir şey öğrenmemektir. İşte bu da aynı mantık. Çünkü sınavdan ödül alacaksın, diğerlerinden bir ödül almayacaksın. Tüm öğrenme motivasyonumuzun içine ediliyor bu şekilde. Ama çocuğu rahat bırakırlarsa, ödül verilmezse çocuk başta bir metreden atıyor. Sonra e, ya da sık atıyor atıyor atıyor, sıkılıyor bir süre sonra, gelişiyor çünkü atış becerisi. Biraz daha geri gidiyor, biraz daha geri gidiyor, biraz daha geliyor. <laughs> Ve bu şekilde sürekli akışa girmiş, sürekli memnun olmuş oluyor. Stres de olmuyor. Ama ödülü alamam diye de bir kaygı oluşuyor. Ya da ceza alırım diye. Gelişim ihtiyacı geri bildirim ve öz değerlendirmeyle artar. Kendini değerlendirip geri bildirim aldıkça e, yaptığı işten keyif alır. Bununla ilgili bir video atacağım geri bildirimle ilgili. E, bir de ilişki kurmak da olabilir. Yani çocuğu geliştirmek olmasa e, ilişki kurma ihtiyacı da olabilir. Yani çocuğa ilgi soru, ilgili, ilgi soruları sormaktır. Bunların örnekleri var kitapta. E, bunu yaptıkça çocuk zaten anlattıkça o işten keyif alır. Yani bir örnek vereyim, kendisi veriyor yine, Özgür Bolat veriyor. Ya mesela çocuk kitap okuyor. Aa güzel kitap okuyorsun aferin demek yerine onu birey yerine koyup, adam yerine koyup onu ne okuyorsun? Ne öğrendin? Ee, seni ne sarstı? Acaba ne güzel geldi? Kendine bağdaştırabildin mi gibi açık sorular sorarsan ona e, o kendi iç dünyasını sana anlatacak. Ya da mesela bir resim çiziyor. Resim için ona ödül vermek yerine ona e, e, övmek yerine, ki övgü de kaygı yaratan bir şey. Onları da anlatıyor. Çünkü övdüğün zaman diğer seferde kaygılanıyor. Acaba övecek mi? Onay alacağım mı annemden diye kaygılanıyor. İşte o ona soracağım, ne anlatıyorsun burada? Ne ne için çizdin bunu? Çünkü çocuğun iç dünyasının yansıması resim. Yani çocuk eğitimi için kesinlikle bence bir numaralı bir adam ya. İşte çocuğu ödülüne motive etmek yerine e, ödülle motive etmek yerine ona sorumluluk kazandırmak gerekir. E, sorumluluğunu bilir zaten, kontrole de gerek kalmaz. Alır zaten, yapar onu, niye yapmasın? Ama bu kadar sertçe davranmak, işte onu anlamamaya çalışmak sonucunda zaten problemler oluyor. En temelde anlamamak. Onu da anlatıyor kitapta. Ödülle Cezalandırma kitabın adı. Beni Ödülle Cezalandırma. E, sorumluluk kazandırmanın temelinde demokratik aile olmak yatar. Bu da belli bir düzen verir, belli kurallar verir ve, ve belli bir özellik verir.
Üç temel adımda olur. Ee, evde kurallar rutin yoluyla düzen kurulur. İşte neyse anlatıyor. Kitabı okursan daha iyi anlatıyor. Bu özeti. Her bölümün sonunda özeti de var. Direkt özetlere de okuyabilirsin. Çocuk kurallara uymazsa tehdit, ödül, cezaya başvurmak. E, başvurulmak çok e, boş şeyler, çok sıkıntılı şeyler, çok işlevsiz şeyler. Problemin temeli anlaşılacak. Çocuğu anlaman gerekiyor. Niye o problemi var? Aynı şeyi kendin için de düşünebilirsin. Ne, yani bir sorunun varsa bir kendine sor. Acaba ne benim problemim? Niye oluyor bu? Duygularını anlamaya çalış. Duyguyla ilgili bir videosu var. Şimdi hepsine gireceğim. Ee, yani YouTube'dan. Problemin ailenin çocuk adına çözmesi yerine işte bu işte neyse anladım olayları. Yani aile e, heh, mesela davranışın bedeli ödettirilecek dedim ya, bedel ödettirme, ceza ya da ödül yerine. Bedel ödettirme de şudur. Uçağı kaçırdın mı e, paran gider. Uçağı kaçırdın mı yanar uçak. E, bu şekilde bedel ödettirme. Yani uçağı kaçırdın mı e, ceza çekmiş olmazsın. Belli net kurallar vardır. Uymazsan e, bedelini ödemiş olursun. Yani belli saatte derse alınır mesela saat dokuzda. dokuzdan dokuz bir geçe gelsen alınamazsın derse. Bu kadar. Bedel ödettirme budur. Kaybetmendir yani. Net olmasıdır. Ve davranışın de, doğal sonucudur. Aradaki nüansı çok güzel anlatıyor.
Beceri, yani beceri, ya başarı, ya başarı, çaba,
Şimdi bu başarıyla ilgili. Kendisi bu arada Harvard, Boğaziçi, Cambridge, e, bir de e, M I T'de e, Boğaziçi'nde lisansı, e, Harvard'da e, master'ı, Cambridge'de de doktorasını yapmış eğitim üzerine bir e, kişi.
beceri, yani beceri buluyor ya çocuk, onun üzerine çaba veriyor. Hı hı. Bu çok önemli. Evet. Üçüncü önemli şey duygusal yetkinlik. Duygusal yetkinlik şu demek.
Bu da çok önemli, duygusal yetkinlik.
Şimdi mesela ben çok büyük becerim var. Otokontrolüm de var. Ama başarısız olacağımda bunun sonucunda ulaş-, oluşacak duyguyla baş edemeyeceğimi düşünüyorsam ben o zaman başarı durumundan kaçıyorum. Oraya girmiyorum.
Tam dediğim şey benim. O gün anlatamadım çok da bu bu.
Anlatabildim mi onu? Anlatamadım.
Tam da bu olay oluyor.
Anlattınız ama biraz daha açmanızı
Şimdi açacak.
Tamam, biraz daha açalım.
beklerdim ben.
Şöyle oluyor. Mesela hem başarıdan korkma var hem de başarısızlıktan korkma var. Başarısızlıktan korkma, eğer diyor ben çabalarsam diyor sonucunda istediğim yere ulaşamazsam insanlar benimle dalga geçecek, rezil olacağım. Babamın gözünden düşeceğim, öğretmenin gözünden düşeceğim, annemin gözünden düşeceğim. Burada oluşan duygu ne? Utanç duygusu oluşuyor. Utancı koruyan duygu ne? Korku oluşuyor orada. Utancı yaşarsa bununla nasıl baş ediyor? Ya içine dönük oluyor ya da, e, öfke oluşuyor. Eğer ben bunları baş edemeyeceğimi düşünürsem kendimi en baştan korumaya alıyorum. Başarısız olma ihtimali olan işlere girmiyorum. Ben ne kadar becerili olsam da, otokontrolüm ne kadar yüksek olsa da sığ sularda kendimce takılıyorum.
Sığ sularda geziniyorum.
Yani problemleri ya da yani seni geliştirecek konularla uğraşmıyorsun. Sığ sularda uğraşıyorsun. Çünkü belki egon sarsılacak. İşte self-serving bias'la çok ilişkili bu.
Yani bireylik saygın sarsılacak bu sorularda. Olabilir. Çünkü yapamıyorsun. Ya da işte ne bileyim korkutuyor da olabilir.
Bir de başarıdan korku, başarıdan, bir de başarıdan korku var. Şimdi ben diyorum ki ben bu işe girersem başarılı olabilir miyim? Evet olurum. Ama başarılı olursam ne olur? Bir, beklenti yükselir.
Beklenti yükselir.
İki, sorumluluk artar.
Sorumluluk artar.
Üç, düşman kazanırım. Dört, şimdi şöyle çok şey olur. Yani alt tabakada, alt tabakada nasıl diyeyim böyle e, şöyle olur. Sen Türk kültürüne çok fazladır. Sen zengin olunca bizi görmezsin. Sen ünlü olunca bizi görmezsin. Değil mi? Çok olur bu. Böyle olunca başarılı olacağında da ihanet edeceği duygusu oluşur insanda.
Yalnız ışığı.
Yalnızlaşma korkusu olur. Bu da başarıdan korkudur. Eğer ben duygusal yetkinliğim yüksek olursa ben derim ki ben bu duyguların hepsini yönetebilirim. Sıkıntı yok. Onun için Bahar'ın dediği oyun çok önemli. Onun için duygusal gelişim çok önemli. Onun için sosyal gelişim çok önemli. Ben bunları sağlıyorsam başarı şöyle olur. Başarısız oldum mu? Oldum. Bir daha denerim. Başarısız oldum mu? Oldum. Ben bu başarısızlıktan bir şey öğrenirim. Fark etmez. O zaman bu duyguyu yapmak insanı öyle özgürleştirir ki o zaman beceri, çaba ve duygusal yetkinlik aynı zamanda arkadaşların kim olduğu dediğim o ortam sağlandığı zaman başarı otomatikman ortaya çıkıyor.